Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery 2 oynuyoruz arkadaşlar. Oyuna hemen başladık arkadaşlar. Ekrandaki gördüğünüz gibi yeni kılıç almıştım arkadaşlar. Şimdi biraz el oynayacağız. Arkadaşlar oraya yeni güncelleme girdi. Shop diyeyim. Yani biraz saçma bir şey ama neyse. Kalpli bir şey gelmiş oyuna. Yani siz göre anlarsanız yani. Aşkla anlamlı bir şey var ama saçma arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuza hemen geçelim. Ben 52 küsur bir şey level oldum arkadaşlar. 45 leveldim. Rose kılıcımız vardı arkadaşlar. Kılıcı gördüğünüz gibi çok güzel. 2018'in kılıcı. Kış kılıcı. Bu katil. Ben onun katil olduğunu gördüm diye mi kovalıyor beni arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum. Kaç. Harbi geliyor. Ne oldu? Az önce lambaya takalım. Duydunuz sesi. Arkadaşlar şimdi ben size yeni kılıcımız geldi. Hem kardeşim Yusuf'ta da var, bir de bende de var arkadaşlar. Şimdi kılıçları teker teker size göstereceğim. Kardeşim Yusuf'un arkasını görenler görmüştür ama şimdi daha izleyin. Şimdi inventory'e basıyoruz. Inventory. Arkadaşlar benim bir sürü kılıcım vardı, onlar gitti. Klasik değilmiş. Holiday'e basıyoruz ve Ice Wing. Arkadaşlar tüm kılıçlarım gitti. Yerine bu geldi. Dırırın dırırın. Bir de shop diyelim. Of, bir tane kalmış Rose'ye arkadaşlar. Love aldım. Love çok kötüydü. Arkadaşlar bir de böyle 800 lira oturma aldım. Hemen kardeşimde de var. Emoticon. Arkadaşlar bir de radyo aldım. Radyo alınca geliyor sandım arkadaşlar. Aslında radyo Robux'la arkadan takılmışız arkadaşlar. Mesela radyoyu şuradan da takabilirsin. İlk radyoyu şöyle. Şu yan, şu hemen size göstereyim. Kalemimi açayım arkadaşlar. Şu köşede şöyle karaladığım yerde disk gibi şey var arkadaşlar. Diske tıklıyorsunuz ve burada priv diyoruz ama oyundayken çalıyor. Stop diyoruz. AD bir şey fark etmiyor, onu bilmiyorum. AD'yi kendi şeyinize kaydediyorsunuz. Mesela horror'ı kaydedelim kendi şeyimi. Şu da çok güzel. Rahatlamış müziği. Arkanıza takmıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar inventory'liyoruz. Radius. My song. Benim şarkım. Şu var.
Aa, takmıyormuş. Priv diyelim. Berek'in oyunundaki şarkı arkadaşlar. Ben horror'la oynayacağım. Korkunç. Çok güzel arkadaşlar ama ben radyoyu Ah, ölmedim. Radyo Robux'u sonradan alacağım arkadaşlar. Robux biriktirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız Robux'un daha hızlı gelir ve oyunları size daha iyi göstermemiz yarar. Şarkı bitti. Efektlerim var arkadaşlar. Bir de efektler çok pahalı arkadaşlar. Bakın. Radyo alacağım. Pet de alabilirim arkadaşlar. Şimdi size Rose'yi açıyoruz. Climb diyoruz. Ve ayıya 192 kalmam lazım. Bu pet arkadaşlar. Şimdi Rose. İyiymiş. Bayağı iyi. Ama benim kılıcım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size böyle göstereceğim. Arkadaşlar konutun bu videoyu durdurup sonraki videoyu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim arkadaşlar. Az önce hiç iyi olmadı zaten arkadaşlar. Murder oyundan çıktı. Hayır. Şerif de zaten Plasma Blade'de hep geziyordu. Murder mısın? İşte Inconus'un saklanacağı bir sürü yer var arkadaşlar. Biri bura çok belirgin. Aşırı iyi bir yer göstereceğim.
Neresi bana da göster.
Sana gösteremem.
Neden?
Güvencem o sana. Öyle bir konuşuyorsun ki sanki murder'sın. Çünkü murder'sın. Çünkü murder'sın. Murder olduğunu biliyorum.
Yok, değilim.
Senden uzak kaç. Kaç. Arkadaşlar bana gelmesin. Aşırı murder gibi davranıyor. Burada biri ölmüş. Arkadaşlar şurada gizli yerimiz.
Sen mi murder'sın?
Mutfakta. Görüyorsunuz arkadaşlar, içimize girin.
Sen mi murder'sın?
Hayır. Ben şeriftim, mutfağa gel, mutfağa. Mutfağa koş, mutfağa koş. Beyazlı kız. Beyazlı murder.
Hangi mutfak?
Mutfak, mutfak. Oyundaki mutfak.
Ha doğru.
Nasıl bir kız?
Beyazlı, bembeyaz. <clears throat> Git dümdüz. <clears throat> Sağa dön. Dümdüz git, sağa dön. Sen de öldün değil mi?
Nasıl öldüm?
Bilmiyorum. Orada. Saklanıyor.
Nereye saklanıyor?
Arkadaşlar galiba. Bu ikisi arkadaşlar. Ha, ha. Arkadaşlar şu kılıcı size göstereyim. Arkadaşlar burada bir gizli yer var, gelebilirsin. Zilik var.
O kız sonuncuymuş önünde. Neleri var sonuncu halde baksana.
Profil diyorum arkadaşlar.
Sonuncu kızın sonuncu olmasına rağmen neleri var?
Robux'lu.
Ama biz de
Silahı da var. Kılıcı da var. Arkadaşlar benim eskiden şu kılıcım vardı. Silahım pardon. Silahım çok iyiydi.
Silahı evren kılıcı silahı.
Bu da Plasmite.
Kırmızı yani.
Şu Knife. Knife'larda değildi daha çok. Şundaydı galiba. Viper değildi. Bu da değildi. Hem bu vardı arkadaşlar. Universe. <clears throat> Arkadaşlar ben şu kutuyu açacağım. <clears throat> Bu muydu? Ron. Bundan da açabilirsin arkadaşlar. Benim kılıcım olduğu için şu splash çıkacak. Bir de bundan özel bir silah çıkıyor arkadaşlar. O çıkarsa çok sevinirim. Hani çıldırırım. İçeri bu. Arkadaşlardı bunlar galiba.
Bak Wednesday kızın adı.
Wednesday, Wednesday.
O silah, o kılıç iyiymiş ya.
İyiymiş harbiden de güzel gözüküyor.
Kız ne ara 100 level oldu? Mehmet abi.
Hı?
Hacker mı kız?
Zaten hep arkadaşlar ben video açmadan önce Bulut Hacker yazıyorlardı.
Bu.
Hacker. <clears throat>
Nasıl 100 level oldu? Aga be, bir katil olsam ya.
Arkadaşlar videoyu yine durduracağım. Evet arkadaşlar, adamı kestik. Az önce şerif.
Ha, şerif değilim de.
Ya az önce konuştum arkadaşlar.
Hero.
Şeyin silahını aldım bakın.
Bir kahraman güveni kurtardı. Sen de İngilizce mi oyun Türkçe mi?
İngilizce.
Ben de Türkçe. Süt baz.
Süt bazlı. Milbey ise süt bazlı demişler. Bilmiyorum.
Yok Şahbaz.
Arkadaşlar ben Zen alacaktım da Zen Robux'luydu.
Aa, kız bizden üstte ama bir seviye yazıyor yine bu sefer de.
Bunda bir bug var. Teddy'yi almış. Teddy'yi biriktirmiş arkadaşlar.
Dedi mi?
Ay ya. Aman inkonut olmaktan bıktım arkadaşlar. Arkadaşlar video çekmiyorum. 3 kere üst üste murder oldum. 3 kere. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Geldim yine. Şu kılıcı bir türlü göstermedim arkadaşlar ya. Oo, baltanın silahı çıkmış. Ha, tamam. Arkadaşlar bir tane balta vardı, onun silahı çıkmış.
Katil seni öldür, bana ölümünü göster. Katil öldür. Hadi öldür. Hadi öldürsene. Öldürsene, izin veriyorum.
Murder değilim ki öldüreyim seni.
Ha.
<clears throat> Senin de masum olduğunu biliyorum bu arada.
Baktın değil mi?
%100 masumsun.
Bana baktın değil mi?
Baktım. Biraz sesli konuşabilir misin?
Tamam. Konuşurum.
Şu mu murder? Yok şu şerif. Aç kapağı. Aç, çıkamadım. Tamam çıktım.
Nasıl sen öldürseydin keşke. Ne oldu sanki?
Sen bunu öldürdüm ben bak. Çok kaşınıyor. Bana sıkıyor. Ona sıkıyormuş. <clears throat>
Murder.
Şöyle hoppa.
Herkes bekliyor.
Herkes oturma almış arkadaşlar. Ben şu bombayı almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Bomba ne işe yarıyor?
Ben de bilmiyorum. Patlatıyor galiba.
Bir tane kız da vardı da.
Patlatıyor evet.
Ne diyordu?
Büyük ihtimalle patlatıyor.
Şaka bombası.
Böyle bam diyor.
Hayır, o şaka bombası işe yaramıyor.
Factory. Sende Rose varsa bende de var. Hayırdır Allah Allah.
Bende dosya yok ki.
Var yok mu?
Yok.
Ben Teddy'yi almaya çalışıyorum şimdi.
Oyuncak ayım.
Hı hı. Teddy 180 kalmış.
120. Benim de 120 kalmış Rose'ye.
<clears throat> Yine Factory.
Ha, bir şey olsam, murder olsam ya.
Ya olamıyorsun oyunda.
Öyle bir şey yapmışım. Aha.
Olamıyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Dedin sensin değil mi?
Hı?
Sensin değil mi? Dürüst ol.
Yo.
Dürüst ol. Dürüst ol. Sensin değil mi?
Sesi duydun.
Sensin sen. Hadi bak ölümüne yürüyorum.
Gel.
Şaka şaka.
Gel gel.
Oo. Evet.
Murder nerede? Murder çok bro.
Şeydeler. Bak şuradalar bak. Dışarıdalar.
Uzun zıplama mı geldi bana ya?
Bak burada hep.
Kim Şerif?
Hadi kız öldü. Atmana gerek yoktu. Zıplasaydın ya. Bak şu bir tane. Lağımda var iki tane.
Hı.
Şu kız dışarıda senin aradığın. Bak. Ay şişmiş o.
Öldü. Nereye gitti?
Oyundan çıktı. Hadi ikisi de lağım.
Lağımın sonu var mı?
İkisi de lağımda. Bir tanesi lağımda gelin çıkacak. Bir tanesi çıkacak. Bir tanesi hani orada orada. Demir gibi geldi.
Elmas varmış orada.
Biliyor. Bir tanesi şu. Bak üstte çık.
Üste çıktı bir tanesi.
Arkadaşlar kılıç çok karizmatik. Robux'lu galiba.
Aa, dışarıya çıkıyor.
Büyük.
Ama çok yavaş koşuyor. Öldürürsün hadi. Hadi hadi hadi.
Az kaldı büyük ihtimalle.
Bir kız kaldı. O da şuradan git. Bak önden önden.
Burada mı?
Hayır. Oradan değil. Şu ev gibi.
Şurada.
Üste çık oradan.
Burada mı?
Evet oradan üste çık. Bak oradan. Bak bitti.
Ziyaretimizi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ben sana göstermesem olmaz da. Kabul et. Ben bilerek öldüm.
Murder Wind has with. Arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Kılıcımız ve yeni silahımızı gösterdik arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.
Kızım sonra.